Merhaba arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Ee, Oyuncak T V şeyine e, nasıl desem şimdi, Oyuncak T V yeri var ya bildiğiniz gibi e, videolar. Onu hepinizin beğenmesini istiyorum. Şimdi e, hepinizin bayramını kutluyorum. Kuzenimin evine geldim. Onun bayramını kutlamak için bayramını kutluyor, kutladım. Hepinizin de bayramını tekrardan kutlarım. Büyüklerimin elinden öperim, küçüklerimi sarıp severim. E, şimdi kuzenimi çağırıyorum yanıma oyuncak tanıtımı yapması için. Kuzenim, buyurun.
Buyurun. Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk önce tanıtımı e, Arda yaptı. Evet, ben sizi daha meraklandırmadan oyuncaklarımızı tanıtmaya başlayalım. <laughs> Evet, Ken. <laughs> Ken'i tanıtmıştım ama Ken'i birazcık güncelledik kıyafet konusunda. Ken'e yeni bir pantolon diktim. Bakın şöyle siyah bir kumaş, ince bir kumaş. Şöyle rockstar <laughs> gibi oldum. Ken'i zaten tanıtmıştım. Ken'i güncelledik. Ben sadece onu dedim. Evet, alabilirsin. Bu e, Burger King'den çocuk menü yemiştim. Çocuk menüde de herkes bilir. Oyuncak veriyorlar. Ben bunu seçtim. Ee, Barbie'lerimin koltuk oldu. Normal bir koltuk. Tanıtmama gerek yok herhalde. Abi de bir şey unutmuştum. Ken'in eski pantolonu ve şimdiki pantolonu güncelledik.
Sıradaki en güzel oyuncağımız şezlong.
Barbie şezlongu.
Hadi tanıtımı yap.
Evet. Şurası ranza gibi. Ee,
Ranza olarak da kullanabilirsiniz.
evet. Şurası uzun. Alt ise kısa. Alt böyle <laughs> daha iyi geliyor bana. Böyle böyle kullanabiliriz.
Fark etmiyor.
Böyle yanımızda böyle illa taşımak zorunda değiliz. Böyle de taşıyabiliriz.
Böyle kolumuzun altına tutup.
Mesela kendi deneyelim. Evet, böyle taşıyacağım.
Kaslı adamlar için kolay.
Evet. Yani böyle taşıyacağız. Böyle taşıyacağımıza böyle yapıp böyle taşıyacağımızı düşünüp böyle bir şey üretmişler.
Taşıyabiliriz. Evet, sıradaki en büyük oyuncağımız
En büyük demeyelim, Barbie'lere en özel geldi.
at arabası.
Bir at ama arkasında ne var? Bir araba. Evet.
Evet, e, at arabamız. Bakın burada.
İki tekerleği olan yan yana.
İki tekerleği, altı tekerleği var. Arkada iki, önde e, dört tane tekerlek var gördüğünüz gibi. Arkası açılabiliyor. Barbie'lere koyabiliyorsunuz. Göster.
Böyle koltuğu koyabilirsiniz. Şezlong, kıyafet. Her Evet, e, devam ediyoruz.
Falan filan.
Şu anda bakın Barbie'miz eşyaları taşıyabilir. Mesela e, evinizi hiç sevmediniz. Atı böyle kaldırabiliyorsunuz.
Altı karavan şey, burada karavan da olabilir mesela.
Böyle karavan olarak kullanabilirsiniz. Mesela evi beğenmediniz, taşınmak istiyorsunuz. Taşınmaya verecek paranız yok ya da verecek paranız var.
Veya arabanıza sığmıyor.
Arabanıza sığmıyor. Bu at arabasına koyup teker teker gidip gelebilirsiniz.
Evet, ben de kısacası at arabasını e, tanıtayım. Şöyle atın saçları pembe, kuyruğu var beyaz ve tekerlekleri ise pembe. İçinde beyaz bir nokta var. Şöyle şuralarda kalp. Evet. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Bir sorunuz varsa alt şey kanalımızın altına yazın yorum olarak. Bye.